Arkadaşlar merhaba. Yine bir röportajda sizlerle birlikteyiz. Bugün çok kıymetli bir isim misafirimiz. Holistik terapiler ve güzellik uzmanı Pelin Balı bizlerle birlikte. Kendisiyle holistik cilt bakımını konuştuk. Kolajenin etkilerini konuştuk. Biliyorsunuz kolajen cildin yaşlanmasını geciktiriyor. Hatta durduruyor. Kolajen cilt yaşı için, cildin güzelliği için çok önemli. Bu konudaki detayları öğrendik. Aynı zamanda daha önce hiç duymadığım bir terimi öğrenmiş oldum. Bir güzellik alanını, güzelleştirme alanını, yöntemini öğrenmiş oldum başka bir ifadeyle. Acmos enerjiyle beden dengeleme. Nedir, ne değildir? Bu sorunun da cevabını yine Pelin Hanım'dan aldık. Bunun yanı sıra yine ben yine ilk defa duyduğum güzellik tanımlarından birisi bukkal modelajı. Bukkal modelajı. Bu soruyu da kendisine sordum. Evde uygulanabilir mi? Hatta bununla ilgili de bir uygulama metodumuz var. Ağızda, yüzde yapılan bir masaj tekniği var. Müthiş etkili. Sonuçlarını birlikte göreceğiz uygulayarak videomuzu izlediğiniz takdirde. Ve doğru terapi. Daha önceki videolarımızda da Çağla Yüksel'le konuştuk. Pelin Hanım da bize bu konuda çok önemli, çok kıymetli, değerli bilgiler verdi. Bel ve boyun ağrılarına karşı doğru terapinin etkisini, omur ve eklem ağrılarındaki etkisini birlikte sizlerle paylaşacağız. Ve arkadaşlar, bu röportajımızı biz 5 bölüm halinde yayınlayacağız. 5 bölüm halinde sizler de videolarımızı takip eder, kanalımızı takip ederseniz, bu videolarımızı izler ve yorum yaparsanız bizi mutlu edersiniz. Ne yapıyoruz? Şimdi röportaja geçiyoruz. Pelin Hanım bakalım bize neler söyledi, birlikte görelim. Bukkal modelajı. Nedir bukkal modelajı? Neye yarar? Ne gibi faydaları vardır bize?
Hemen bilgilendireyim. Esas ismi osteopatik manuel bukkal yüz modelajı. Ben yine kolay yoldan size söyledim bunu. Asıl sistemin ismi bu. Biz Doğu Avrupa Osteopati Okulu'na bağlıyız. Merkezimiz Ukrayna'da, Türkiye Akademisiyiz. Türkiye ve Kıbrıs. İki hoca derse giriyoruz ve hem fizyoterapistlere, hem manuel terapistlere, hem de uzmanlara bu sistemi anlatmaya niyetle dersler veriyoruz, eğitimler veriyoruz. Şimdi osteopatik manuel bukkal yüz modelajı. Bakalım. Demek ki osteopatik manövrlerle çalışıyor. Bu ne demek? Kas ve kemik seviyesinde çalışacağız. Manuel ne demek? Elle yapılan. Bukkal ne demek? Bukkal ağız içi yanağa dair demek. Modelaj, modelleme demek ki yüzü kaldıran bir şey. Bu sistem danışanımız bize geldiğinde, diyelim ki siz bana geldiniz. 1 saat 15 dakika kadar süren bir seans bu.
Danışanlar bize ne sebeple geliyor? Aslında bizim ekibimiz, yani osteopati ekibimiz, fizik tedavi ekibimiz, aslında bizler daha çok yüz asimetrisi problemi olanda, yüz felci olan danışanlarımızda, çene sıkma problemi olanlarda ya da özellikle vücudunu ve yüzünü düzgün kullanamayan asimetrik problemlerde çalışırken yan etki olarak şunları gözlemledik. V hattı toparlanıyor, kırışıklıklar açılıyor, iğne yok, acı yok, enjeksiyon yok. En doğal yollarla gençleşme metodu. Bunun üzerine bir takım manövrlerimizi ve çalışma şekillerimizi sistematiğe oturtarak bu sistemi yaratıp eğitimlerini vermeye başladık. Aslında bukkal modelaj tüm dünyada yaklaşık 30-40 yıldır kullanılan Hollywood yıldızlarının kendi cildini yenilemek için hayatlarına aldıkları bir sistem. Danışanımız geldiğinde öncelikle tabii ki cildinde makyaj, fondöten vesaire varsa onları temizliyoruz. İşin ilk adımı %100 doğal, yenilebilir, en yüksek kalitedeki balla çalışıyoruz biz. Bal. Bal Allah'ın doğal arılar yoluyla bize gönderdiği bitkilerin her birinin içerisinden alınmış doğal şifa. Önce bunu cilde uyguluyoruz ve ciltte bu cildin kendi yapışıklığı, fasya dediğimiz o zarın yapışıklığını açacak kılcal damar seviyesinde bir pilatesle başlıyor işlem. Şöyle izah edeyim ben. Benim gibi böyle eski geleneksel ve Dede Efendi döneminden gelenler için eskiden yün yataklarımız olurdu. Yazın onları anneannelerimiz, babaannelerimiz yıkatırdı. Hallaçlar çağrılırdı. Böyle hallaç pamuğu gibi attırmak da hep bir tabir vardır. Aynı yün miktarı ama o hallaç işleminden sonra poficik olur böyle.
Hı hı.
Oksijen geçer içerisinde.
Evet.
İlk yapmış olduğumuz bal modelajı ciltteki bütün bu kılcal damar seviyesindeki yapışıklığı ortadan kaldırdığı için kılcal damar seviyesindeki bu pilateste oksijenlenme başlıyor. Cilt diyor ki aa, nefes almaya başladım ben. Bir takım şeyler artık harekete geçiyor. Birinci hareket bu. Bu yaklaşık 10 dakika süren bir işlem. İkinci olarak %100 doğal Hindistan cevizi yağı kullanıyoruz biz. Yenilebilir. Hindistan cevizi yağıyla sternumdan, yani göğüs ortasından başlayan, kalp çakrasından başlayan dekolte, omuzlar, kollar, trapez kaslar, boyun C1'den C7'ye kadar omurlar, oksipital kafatası bölgesi ve yüzü içeren heykeltıraş lifting modelajı uyguluyoruz. Bu böyle foş foşlu bir masaj değil. Bu bayağı kas ve kemik seviyesinde askılamayı sağlayan yüz askılama modelajı.
Hı hı. Evet.
Kaslara diyoruz ki hadi kardeşim sen böyle değil de fabrika ayarlarına geri dön diyoruz.
Bundan sonraki aşama eldivenleri giyiyoruz. Birazdan uygulama da yapacağız. Bir iki şeyi gösteririm orada da size.
Hı hı. Evet.
Eldivenleri giydiğimizde dudak üstü, yani üst dudak ve üst çenede ağız içinden 3 seviyede 3 kez. Sonra eldivenleri değiştiriyoruz. Alt dudak ve alt çenede bütün bu mandibular bölge ve çene hattı ve V hattında içeriden bütün kaslara, psikosomatik noktalara çalıştığımızda, ağız içinden de çalıştığımızda hem bütün blokajlı olan, çünkü ağız içinde tıkırtılar hissettiğimiz, aslında orada hissettiğimiz şey psikosomatik takılmalar, keşkelerimiz, yediğimiz kazıkların bileşkeleri,
Hmm.
böyle yapmasaydım, acaba böyle mi olsa, bütün duygularımız biz ağız içerisinde biriktiriyoruz. Refleks noktaları var. Onların açılmasına gayretle çalıştığımız için hem kılcal damar seviyesinde, hem kas ve kemik seviyesinde, hem içeriden psikosomatik çalıştığımızda en son sabitleme hareketleriyle bitiriyoruz ve yüzün önceki hali fotoğrafını çekiyoruz. Sonraki hali fotoğrafını çekiyoruz. İlk seansta bile bir kırışıklıkların açıldığını, V hattının toparlandığını, göz altındaki ödemin azaldığını gözlemlenebiliyor.
Yüz felcinde net olarak gözlemlenebiliyor.
Evet, özellikle evet, yüz felciyle alakalı sıkıntılı olan danışanlarımız, doktorlarımızla beraber çalışıyoruz.
Evet.
Farklı şeylerde çalışıyoruz. Gerçekten, çünkü orada kas ve kemik ve sinir seviyesinde yardımcı olmaya gayretle manuel terapilerle çalışıyoruz. Bizim esas enstitülerde ve kliniklerdeki bulunma sebebi manuel bukkal yüz modelajının güzellikte bir devrim diye çıktı bu. Güzellikte bir devrim. Ne devrim? Düşünebiliyor musunuz? Allah'ın doğal balı ve doğal Hindistan cevizi yağı ve ellerin melekesiyle yapılan bir şey nasıl bir devrim olabilir? Ne kadar dokunma ihtiyacımız varmış değil mi?
Evet, evet.
O makine, bu makine, uçan tekmeli bilmem ne frekans makineleri derken biz diyoruz ki kardeşim doğala dönelim. İğne yok, acı yok, enjeksiyon yok, bozucu alan yaratan hiçbir şey yok. Doğal etken madde çalışıyoruz. Kişi kendine bir revize program düşünüyorsa mutlaka haftada bir gün 8 ya da 12 seans bir paket program kendisine uygulamasını tavsiye ediyoruz. Ama bunu aylık bakım olarak da hayatın içerisine sokarak cildinin her zaman sağlıklı ve genç kalmasına yardımcı olup gayretli olabilir.
Bunu bir rutin haline getirmek gerekiyor.
Getirirlerse mesela şimdi diyor ki yaz mevsimi geliyor. Benim en çok danışan aldığım dönem yaz mevsimi başlangıçları ve kış mevsimi başlangıçları. Arka arkaya 6 seans, 12 seans cildin ve cilt yaşının durumuna göre. Şimdi bana göre nüfus cüzdanı yaşı bir şey değil. O sadece bir sayı. Bazı kişiye bakıyorsun nüfus cüzdanı yaşı 60 ama cilt yaşına bakıyorsunuz 35.
Bazı kişinin cildine bakıyorsunuz, nüfus cüzdanının yaşı 35 ama kadının ya da adamın kendi yaşı 60'larda. Çünkü yanlış güneşlenmiş, yanlış diyet yapmış, iyi davranmamış. O yüzden nüfus cüzdanı yaşı sadece bizim için bir parametre. Cilt yaşı önemli olan. Bu da cilt yaşının en doğal, iğnesiz, acısız, enjeksiyonsuz yolda.
Bazı insanlarda da cilt genetik olarak galiba çok diri, çok genç kalıyor.
Evet. Evet.
Allah nazardan saklasın, benim annem mesela. Yaşını söylemeyeyim, bayağı bir yaşı var ama ona rağmen hala yani görenler, bizi mesela yan yana getirenler abla kardeş misiniz der.
Maşallah. Maşallah. Ay maşallah, ne kadar güzel.
Yani aslında biraz da işin genetik tarafı var ama herkeste durum aynı değil tabii ki.
Tabii şanslıymış anneciğiniz.
Evet, o şans tarafı.
Maşallah.
Ama çoğu insanda görüyoruz cilt, yani az önce konuştuk sizinle de. Yaşı 30 küsürlü, 40 küsürlü ama bakıyorsunuz 60-70 yaşında gibi duruyor mesela.
Aynen. Aynen.
Sonra konuştuğunuz zaman, sorduğunuz zaman, biraz detaya indiğiniz zaman aslında cildinin bozulması için bir sürü şey yapmış.
Aynen öyle.
İşte tam da bu noktada bu tür tedaviler imdadımıza koşuyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Uygulamasını yapalım mı şimdi?
Uygulamasını yapalım. Hadi keyifli olsun, güzellikli olsun, güzel getirsin.
Peki. Buradan sonrasını arkadaşlar kaçırmayın. Esas bu tedavinin uygulama kısmında saklı. Onu da birlikte görelim şimdi.
Efendim, şimdi öncelikle holistik uygulamalarında başında danışanımıza bir chart gösteriyorduk. Bahsetmiştim size. Bu fotoğraf chartında bugünkü duygu durumu hangisine aitse o duygu durumuna ait aromatik esansiyelle çalışıyoruz. Mindful estetik kavramında, yani ana odaklama. Danışanıma gösterdiğimde danışanım Loving Me, kendini sevme fotoğrafını beğendi. Ben de şimdi onun esansiyeliyle nefes terapisiyle başlayacağım. Daha sonra yüze bir heykeltıraş lifting modelajı yapacağım. Ve hemen bukkal bölgeye gireceğiz. Ve bakalım ağız içinde bize neler seslenecek. Hadi bakalım. Şu an kullanmış olduğumuz esansiyelimizin içerisinde neroli, yani portakal çiçeği var. Aynı zamanda mandalina var. Aynı zamanda mançak diye bir bitki var. Özel. Beraberce nefes alıyoruz. Veriyoruz. Evet. Tekrar alıyorum. Evet. Veriyoruz ve son kez alıyoruz. Ve veriyoruz. Bu arada danışanımızla da güzel bir şekilde kontak kuruyoruz. Seçmiş olduğu aromatik esansiyelle. Şimdi biraz daha fazlaca fitoterapik özel bir yağla, her yağ cilde kullanılmaz. Bilmeden Uygulayacağınız yağlar cildin yapısını bozabilir. Elimizi ısıtacağız. Sizler de evinizde ürünlerinizi sürerken kaslarınızın yönüne göre sürerseniz çok faydalı olacaktır. Biz tabii kliniklerimizde ve güzellik merkezlerimizde bu işlemleri çok uzun uzadıya çalışıyoruz ama özellikle sizler de evinizde kaslarınızın yönüne göre çalışmalar yapabilirsiniz. Burada platizma kası dediğimiz boynun genişleşmesi için çalışıyoruz. Eğer gıdınızda bir problem varsa mutlaka gıdı bölgenizde V hattına çalışabilirsiniz. Dorn metotta da çalıştığımız gibi parmakların içine sıkıştırıyorum. Ve bakın burada kulağa doğru bir askılama çalışıyorum. Burada iki kasımız var. Bu kasımızı toparlıyoruz. Ve her zaman yanakları yukarıya doğru çalışıyoruz. Bu hareketler heykeltıraş lifting modelaj masajının bir parçası. Biz uygulamalarımızda sadece bu heykeltıraş liftingi 30 dakika kadar çalışıyoruz. Dudak kasımıza dudakları serbest bırakıyoruz. Dudak kasımızda elastikiyet çalışıp açıyoruz. Ve özellikle gülme kasında yukarıya doğru askılayarak kişilerde lifting çalışması yapıyoruz. Labium çizgisi en çok sıkıntılı olanlardan bir alan. Labium, dudak, nazolabial çizgi, dudak kenarındaki çizgi. Burada yapacağınız hareketler sizi çok daha genç ve diri gösterecektir. Elmacık kemiğinizi çıkartmak için bu bölgede çalışacağınız yukarıya asma hareketleri son derece canlandıracaktır. Burun yanlarındaki kaslarımız bizim için çok önemli çünkü şu bölgede kişilerde zamanla kırışıklıklar meydana gelebiliyor mimikten. Bu bölgeleri açabilmek için yuvarlak dairesi hareketlerle çalışabilirsiniz. Özellikle kaşı kaldırmak için elinizle ayna karşısında bunları yapabilirsiniz. Biz de profesyonel olarak bunları kabinlerimize uyguluyoruz. Muhakkak göz kası da yuvarlak olduğu için dairesel hareketlerle kendinize güzellik yapabilirsiniz. Alın kaslarımız yukarıya olduğu için hep yukarıya çalışıyoruz. Kaşı da kaldırıyoruz. Bakınız. Evet. Ve kaşta yapacağınız birbiri içine geçmiş yarım aylar. Siz bunu şu parmaklarınızla yapabilirsiniz evde kendinize. Kasın canlanmasına yardımcı olacaktır. Her zaman için hareketlerimiz yer çekiminin tersine, yani bakın yukarıya. Hiç aşağı hareket yapmıyoruz.
Yukarıya doğru hareketlerle cildimizi toparlıyoruz. Dairesel hareketler cildinizi canlandırır ve kırışıkların açılmasına yardımcı olur. Parmaklarınızla yapacağımız sert hareketler kassal problemlerinizde, özellikle çene sıkma problemi olan danışanlarımızda en çok kullandığımız manipülasyonlardan biridir. Özellikle elleri yana koyduğumuzda danışanımıza ağzını açmasını istiyoruz ve wow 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 hareketi, yani çenesini hareket ettirmesini söylüyoruz. Evet, bunu sıkıca yaptırtıyoruz ve burada şunu hissettiğinizde bakın, eğer çene sıkma problemi varsa kişi bu bölgede zaten bir ağrı hissedecektir. Gün içerisinde özellikle Dorn metotta da gösterdiğimiz ev ödevi hareketlerinizi yapmanızı öneriyoruz. Kulaklar bizim için çok önemli. Bakınız, cenin, kafası, boynu, bakın dönüyor. Anne karnında bir bebeğin yatması gibi. Bakın ben şu an nereye çalışıyorum auriküler terapide? Yani kafa bölgesine çalışıyorum, boyuna çalışıyorum, bele çalışıyorum, sakral bölgeye çalışıyorum. Yani kulaklar bizim için en önemli refleks noktalarından bir tanesi. Şimdi böyle size biraz kaslarınızla ilgili küçük bilgiler vermeye gayret gösterdim. Şimdi bukkalde biz neler yapıyoruz? Bu masaj tabii ki 30 dakika sürüyor ve çok daha kas ve kemik seviyesinde çalışma yaptığımız kafatası, boyun, C1'den C7'ye kadar servikal omurlar, trapez kaslar, platizma, omuzlar, arkada çalıştığımız kas grupları var. Ama böyle yüzeyel geçelim, kafanızda karışmış olmasın. Çünkü siz en nihayetinde belki evde bu manipülasyonları kullanacaksınızdır. Şimdi yapacağım bukkal manipülasyonlar ağız içi çalışması olduğu için bunları ancak bir bukkal uzmanına uygulatabilirsiniz. Dolayısıyla bunu evde yapmıyorsunuz. Eldivenlerimi alıyorum ve başlıyorum. Şimdi bukkal bölge çalışmasını çift seviye çalışacağız. Öncelikle kişinin üst dudak ve üst çenesine çalışacağız. Hafif ağzımızı aralıyoruz. Evet, bu kadar. Kapatabiliriz. Özellikle dudakta çizgilenmeler varsa ve labium çizgilenmelerinde ve ağız içerisinde çalışıyoruz. Evet. Psikosomatik noktalarda takıldığımda orada böyle nohut gibi minik minik noktacıklar hissediyorum. Bu aynı zamanda yüz asimetrisi de çalışıyoruz. Yüzde çene sıkma problemi olan danışanlarımızla çalışıyoruz ama en çok bana kimler geliyor diye sorarsanız en çok anti-aging problemli danışanlarımız geliyor. Evet, bu hareketi biz 3 kez yapıyoruz. Şimdi alt çeneye giriyoruz. Evet, alt çeneye girdiğimiz alt dudak ve alt çenede kasları ısıtarak başlıyoruz. Ve Ağız içerisinden bu sefer V hattına ve platizmaya çalışıyoruz. Normal şartlarda manuel bukkal yüz modelajı işlemi 1 saat süren bir işlem. Bal modelajı ile başlıyor. Göğüs ortasından, sternumdan başlayan dekolte, omuzlar, kollar, trapez kaslar, boyun, servikal omurlar, kafatası, oksipital bölge, yüzü içeren heykeltıraş lifting modelajı içeriyor. Artı ağız içi bölgede bukkal bölgeye çalışıyoruz ve en son sabitleme hareketleri bitiriyoruz. Bu işlem ne işe yarıyor? Bu işlem en doğal, risksiz, iğnesiz, enjeksiyonsuz ve ameliyatsız, cildi en güzel şekilde yenileyen, güzellikte en doğal devrim demek. Şifa olsun, güzellik olsun.
Kanalımıza abone oldunuz mu? Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Videolarımızın YouTube linkini sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilir, yorum ve beğeni yaparak bize destek verebilirsiniz.